Her yer
İnsanlık suçudur. Zor ama kadın ölmek kolay.
Kadınlar özgürce yaşamalı. Gerçekleştirmek üzere hepinizi kürsünün önüne yüreğinde dünyayı taşıyan, elleri hamur kokan, kırılgan, alıngan, gözyaşları içinde gizli. Biraz çocuk, biraz anne, biraz deli. Aşkın her hali. Tutkulu, düşbaz, haylaz bir kadınım ben. İncitmeyin beni. Giydiğim fistanlar bile çiçekli. Bedenimin ne önemi var ki? Benim hazinelerim yüreğimde gizli. Can Yücel. Sayın Belediye Başkanım, Başkan Yardımcılarım, meclis üyelerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Örgütü Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım ve değerli yönetimleri, sivil toplum kuruluşlarının başkan ve yöneticileri, muhtarlarımız, basın mensuplarımız, değerli hanımefendiler, beyefendiler. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Dayanışma ve Mücadele Günü anma etkinlikleri kapsamında Bandırma Belediyesi ve Bandırma Emekçi Kadın Platformu tarafından düzenlenen 2024 yılında erkek şiddetine maruz kalarak hayatlarını kaybeden kadınlarımızın anısına düzenlediğimiz Doğayı Yaşat, Kadını Yaşat temalı fidan dikim etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Etkinliğimize geçmeden önce sizleri dünyanın her yerinde erkek şiddetine maruz kalarak hayatları ellerinden alınan tüm kadınlarımızın anısına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ruhları şad olsun. Hem de ülkemizde çığ gibi büyüyen kadına yönelik şiddet çağımızın bir utanç kaynağı, insanlık onurumuzu yaralıyor. Kadın erkek eşitsizliğinin bir sonucu olarak insan hakları ihlallerinin birinci derecede hedefi olan kadınların toplum hayatındaki yeri pek çok ülkede geleneklere ve dini kültürlere göre belirleniyor. Kamu otoritesi doğrudan doğruya kadının kimliğini ve onurunu hiçe sayan düzenlemeleri uygulamaya koyuyor. Evde, işte, okulda, sokakta fiziksel ve cinsel şiddete maruz kalan, çocuk yaşta evlenmeye zorlanan kadınlarımız namus veya töre adı altında yaşam hakları ellerinden alınıyor.
Kadınlarımız daha çocuk yaşlardan itibaren en büyük şiddeti en yakınlarından, babalarından, eşlerinden, hatta oğullarından görüyor. Dünya üzerinde kadını eve kapatan gelişmiş tek bir toplum yoktur. Şiddeti yenememiş toplumlarda demokrasiden söz etmek mümkün değildir. Hukukun üstünlüğü, eşit yurttaşlığı, insan haklarını ve demokrasiyi yerleştirmek için kadına yönelik ayrımcılığı ve şiddeti silmek zorundayız. Şiddete uğrayanların değil, şiddet uygulayanların utanç duymasını sorgulamak zorundayız. Cinsel taciz ve istismar davalarında mağdurların defalarca mağdur edilmesine, şiddet uygulayanların ise suçlar işlemek üzere tahliyelerine yol açan uygulamaların terk edilmesini istiyoruz. Tecavüze uğrayan kız çocuklarının ruhsal bütünlüğünün zedelenip zedelenmediğini soruşturan, kadın katillerine haksız tahrik adı altında ceza indirimi sağlayan erkek egemen adaleti değil, gerçek adaleti hakim kılmalıyız. İnsan hakları mücadelesinde kadına yönelik her türlü ayrımcılığı, emeğine, bedenine ve kimliğine yönelik şiddeti reddediyor, demokrasiye ve eşit yurttaşlığa gönülden bağlı herkesi omuz omuza mücadeleye çağırıyor. Hayatlarını kaybeden 406 kadınımız anısına hatıra ormanı oluşturmak, onların zamansız kesilen nefeslerine yeniden nefes olup anılarını yaşatmak adına her birinin anısı için bir fidan dikmek için toplanmış bulunuyoruz. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü vesilesiyle kadına yönelik şiddetin son bulduğu, hak ve özgürlüklerden yararlanma noktasında cinsiyet eşitliğinin sağlandığı bir dünya temenni ediyor. Günün anlam ve anısına konuşmasını yapmak üzere Belediye Başkanım Sayın Dursun Mirza'yı mikrofona davet ediyorum.
Bu kozalakları çocuklarımız hediye etti. Hoş geldiniz çocuklar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ben de iyiyim, inşallah daha iyi olacağız. Evet, bugün 25 Kasım şiddete maruz kalan kadınlarla ilgili mücadele günü, dünyadaki mücadele günü. Biliyorum ki Bandırma'da çok sayıda kadın örgütümüz var. Çok sayıda sivil toplum örgütü var. Kadına karşı şiddete mücadele eden çok sayıda birey var, insan var. Dolayısıyla biz de bugünün anısına, az önce arkadaşım söyledi, 406 kadın dedi. 2024 yılında katledilen 406 kadın. Ama meclis üyemiz Betül Hanım bana uyardı, 411'e çıkmış. 2011 yılında katledilen kadın sayısı 411'e çıkmış. Dolayısıyla şiddetin her türlüsüne karşıyız. Şiddeti asla kabul etmiyoruz. Terörü, terör örgütlerini lanetliyoruz. Ama bireysel şiddeti de, bireysel silahlanmaya da karşıyız. Bireysel şiddete de karşıyız. Kadına da erkeğe de yapılan tüm şiddete karşıyız. Dolayısıyla ama bugün özellikle kadın vurgusu yapmamız gerekiyor. Çünkü bugün 25 Kasım Kadına Karşı Şiddete Dünya Mücadele Günü. Bu mücadeleyi hayatın her alanında vermeliyiz. Biz bunu veriyoruz. Kim ne derse desin, kim ne söylerse söylesin. Dursun Mirza, Bandırma Belediyesi, Cumhuriyet Halk Partisi kadına karşı şiddete ile mücadele etmektedir. Bundan sonra da edecektir. O yüzden bunu özellikle vurgulamak istedim. Ayrıca şiddete maruz kalarak katledilen her kadınımızın adına burada bir fidan dikiyoruz. Yani 400 civarında fidan hazırladık. Yani öyle kısacık, küçücük fidanlar değil. Dikkat edin. Bunları yeni kısa sürede büyük miktarlarda para ödeyerek aldık. Görüyorsunuz büyük fidanlar. Ve hepsi burada bir orman oluşacak. Yani tabii 400 fidanla orman olur mu? Ama karşıda oturan kadınlarımız bana mesaj attılar. Benimle iletişim kurdular. Dediler ki başkanım burada traktörler çalışıyor, ne olacak? Dedim orasının tamamını ağaç dikeceğiz, hem de büyük ağaçlar. Çığlık attılar, oraya dediler. Evimizin karşısında orman olacak. Onun için biz yeşil alanlarımız çok az. Her konuyu vesile ederek yeşil alanlarımızı artırmamız lazım. Ağaç sayımızı artırmamız lazım. Yeni çocuk oyun parklarına yeni yerleri açmamız lazım. Biz geldiğimiz günden beri bunun mücadelesini veriyoruz. Bu sayıyı arttırıyoruz. Bu devam edecek. O yüzden bugün burada öncelikle katılan kadın örgütlerine, kadınlarımıza ve kadınların yanında olan, kadına şiddet uygulamayan erkeklere hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum, şeref verdiniz diyorum. Bu ekilecek fidanların içinde mavi ladin var, mavi selvi var, diş budak var, akça ağaç var, sedir ağacı var, ıhlamur var, akasya var. Ben aslında iğde ağacı da istemiştim ama iğde yok mu? Yani iğde de çok güzel kokuyor biliyorsunuz.
Özellikle Cumhuriyet Meydanı'na, sahil bandına, o çevreye yapılacağımız düzenlemelerde hanımeli, iğde ağacı ve akasya'nın olması gerekiyor. İnşallah bundan sonra ona dikkat edeceğiz. Ben bu mücadeleye omuz veren, katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Park Bahçe Müdürümüze, müdürlüğümüzün değerli elemanlarına, gece gündüz çalışan değerli elemanlarına çok teşekkür ediyorum. Buradaki tekrar meclis üyelerimize, kadın örgütlerimize tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Şüpheli kadın ölümü yoktur. Gizlenen erkek şiddeti var.
Çok güzel mavi.
Evet. Evet, buradayız. Evet. Teşekkür ederim. Evet, buradayız. Nereye geldin? Fidan mı dikeceksin sen? Ne fidanı dikeceksin? Kaç tane? Evet, konuş bakalım kameraya.
Öğretmenim çok diken batıyor.
Şimdi
Yürü.
Çekiyor mu?
Evet.
Çok sert ama dün akşamdan hazırlamışlar. Çok sert gerçekten. Alın. Kimde sıra? Çok sert.
Buyur Ahmet abi. Evet, bayağı hemen ağaçlar büyüyüverdi.
Arkadaşlarım Mezarlık Fatih etkinliğe kürek sallıyorlar.
Evet efendim. Şu anda bir fidanı toprak Şeyi dolduralım. Ver bana, ver.
Mila, sen nereye geldin? Fidan dikmeye. Diktik mi fidanı? Kaç tane diktin? Bir tane. Evet, ne fidan diktin? Akasya. Akasya. Bak. Bak suyu döküyorlar, gördün mü?
Bir kişi demiyor ki seni de çekelim.
Cemre. Çocuklar biz Cemre.
Al bakalım hocam. Ben
Ondan drone ısırdı Emre abi. Ondan biz drone çektik.
Bu işimiz var kardeşim ya. Nereye gidiyorsun? Buradaki inşaat gidersiniz. Olmaz mı?
Evet Nilgün Başkan, hayırlı olsun. Fidan dikimindeyiz. Bugün 25 Kasım Dünya Kadın Hakları Günü.
Fidan dikimi.
Kadına şiddete hayır demek amacıyla siz de
Kadın platformu bileşenleri, hepinizi şu yaşam ormanı yazısının önüne alsam bir fotoğraf çektirsek olur mu?
Uluslararası Kadına Şiddetle Mücadele Günü. Bu yaşam ormanı görüyorsunuz 98 doğumlu 2024'te katledilmiş bir kadın.
Sevgili başkanlarım, sevgili kadınlar, buraya gelseniz kadın derneklerinin temsilcileri.
Yani 24-26 yaşında bir genç. Hayattan koparılmış.
Burada bir fotoğraf çektirsek hep beraber.
Niçin? Muhtemelen bir erkeğin dediğine itiraz ettiği için. Onun çizdiği sınırlarda yaşamak istemediği için. Kendi kararlarını vermek istediği için. Bunlar son bulsun. Bu orman büyümesin isteriz. Bu orman bu kadar kalsın. Gelecek yıl sıfır cinayet, kaliteli insan ilişkisi, kaliteli hayat için mücadele etmemiz lazım. Bu bunların sembolü olarak kalsın. Kadınlar bu tip dramları yaşamaktan çok yoruldular. Artık erkekler kadınları dinlesin ve beraber bir çözüm üretme peşinde koşalım. Bunu istiyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.